Şimdi sıra karakterlerin isimlerinin yazıldığı tabelaları oluşturmakta. Aynı tasarımı kullanacağımız için öncelikle tabelanın kendi kompozisyonunu oluşturalım. Yeni kompozisyonun adını ve boyutlarını belirledikten sonra kalem aracını seçerek yeni bir şekil çizelim. Şeklin zemin rengini üstteki menüden tanımlayabiliriz. Tabelanın sallanması için katman merkezini yukarı taşıyalım ve katmanı 3 boyutlu hale getirelim. Katmanın rotasyon değerlerini açmak için klavyede R tuşuna basalım ve oryantasyon değerlerinden x ekseni için değeri değiştirdiğimizde tabelanın sallandığını görelim. Şimdi de tabelanın üstünde yazan yazıyı yazı aracını seçerek oluşturalım. Yazı aracıyla kompozisyon üzerine tıkladıktan sonra eğer zaman çizgisi panelinde Empty Text Layer katmanı görüyorsanız anlayın ki yazı katmanı oluşturdunuz fakat yazıyı yazamadınız ve katman boş kaldı. Katman üzerine çift tıklayarak yazınızı yazabilir ve text kutusundan gerekli düzenlemeleri yapabilirsiniz. Yazı katmanının 3 boyutlu olmasına da özellikle dikkat edelim. Yazı katmanını tabelayla birlikte hareket edebilmek için kırbaç aracını kullanarak yazı katmanını tabela katmanına bağlayalım. Tabelanın ilk açısını belirlemek için X oryantasyon değerine bir sayı girelim. Ve kronometre simgesine tıklayarak ilk anahtar kareyi oluşturalım. Bir saniye ileri giderek tabelayı diğer yöne döndürelim. Tabela bir ileri bir geri giderken geri dönüş açısının azar azar sıfıra yaklaşmasına özen gösterelim. Şu an tabelanın sallanma canlandırması 8 saniye sürüyor ve oldukça yavaş. Tüm kareleri seçtikten sonra klavyede alt tuşuna basarak karelerin arasını daraltabiliriz. Böylece tabela sallanma canlandırması da hızlanır. Fakat tabelanın sallanması hala doğal gözükmüyor. Bunun sebebi de tabelanın hareketlerinde ivmelenme, yani hızlanıp yavaşlama olmaması. Aynı şekilde farenin sağ tuşuna tıklayarak açılan menüden tabelanın hızlanıp yavaşlamasını sağlayabiliriz. Bu durumu ayrıca zaman çizgisi üzerinden grafik olarak görmek için de üstte bulunan grafik simgesine tıklamamız yeterli. Katmanın değişen hızı ve açısı bu grafikte çok daha iyi anlaşılıyor. Projede oluşturduğumuz kompozisyonları comp klasörünün içerisine attıktan sonra tabela kompozisyonunu kapatıp tek görüntü moduna geri geçelim. Her karaktere farklı tabela kullanacağımız için şablon olarak kullanacağımız tabelanın kopyalarını klasik yöntemle oluşturalım. Daha sonra bu kopyalara karakterin adını verelim. Her kompozisyona çift tıklayarak yazı katmanını kompozisyonla uyumlu olacak şekilde değiştirelim.
Tabela katmanını ilgili görüntüye eşleşecek şekilde sahneye ekleyelim ve katmanı 3 boyutlu hale getirelim. Katman doğal olarak 3 boyutlu sahnede belli belirsiz bir yere kayboldu. Katmanı bulmakla uğraşmak yerine ilgili görüntü katmanının pozisyon değerlerini kopyalayıp tabela katmanına yapıştırdığımızda katman görünür hale gelecektir. Katmanı yeni yerine kaydırıp boyutunu da değiştirmek için klavyede S harfine basalım. Katmanın hem boyut hem de konum değerlerini birlikte görmek için Shift tuşuna basılı tutarak ilgili değerin kısa yoluna tıklamamız yeterli. Bu değerleri değiştirerek tabelanın son görünümüne karar verelim. Aynı işlemi tüm diğer görsel katmanlar için de tekrar edeceğiz. Önemli olan tabela katmanını 3 boyutlu hale getirdikten sonra ilgili görüntü katmanının pozisyon değerlerini kopyalayıp tabela katmanına yapıştırmamız. Bu arada ikinci karakterin kadrajını değiştirmek istediğim için kameranın ilgili anahtar karesine gelerek yeni kadrajımı belirliyorum. Kameranın karakter üzerinde salınım yapması için araya yeni bir anahtar kare eklerken önceki kareyi silerek yerine yerleştiriyorum. Jeneriği bitirmek için dizinin logosunu da projeye çağıralım. Katmanı sahneye ekleyip seçtikten sonra Pen Tool aracını kullanarak logoyu da tabela gibi maskeleyelim. Katmanın merkezini yukarı taşıyıp boyutunu ve konumunu ayarladıktan sonra tıpkı tabelaya yaptığımız gibi oryantasyon değerlerini değiştirerek logonun da sallanmasını sağlayalım.
Canlandırmanın ön gösterimini almak için klavyede boşluk tuşuna basalım. Şimdi çalışmanın yayınlanacağı ortamı düşünerek başlık ve yazılar için güvenli alanları gösteren rehber çizgilerini etkinleştirelim. Gördüğünüz gibi yazılar ve başlıklar bu alanların dışına taşmamalı. Şimdi bunca uğraştan sonra katmanların tek tek yerlerini değiştirmektense kameranın konumunu ayarlamak daha akıllıca olacaktır. Fakat kameranın konumunda anahtar kareleri olduğu için bu işlemi yaparken tüm anahtar kareleri birlikte seçtiğimizden ve zaman çizgisinde var olan bir anahtar karenin kesinlikle üzerinde olduğumuzdan emin olalım. Aksi takdirde zaman çizgisi üzerinde sadece o an için değişiklik yapmış oluruz ki bu da istediğimiz sonuca bizi götürmez. Kompozisyonumuzu güvenli alanlara göre yeniden düzenledikten sonra artık daha ince detayları düzeltmeye başlayabiliriz. Beni rahatsız eden şeylerden birisi de görüntülerin vesikalık gibi kesilmiş olması. Bunu düzeltmek için görüntüler seçiliyken etraflarına daha yuvarlak hatlara sahip maskeler oluşturacağım. Bu arada katmanın seçili olmasına dikkat edelim, yoksa burada görüldüğü gibi maske yerine bir şekil katmanı oluşturmaya başlayabilirsiniz. Şimdi arka zemini oluşturan katmanı seçerek bir gradient vermek için efekt menüsünden Generate Ramp seçelim. Geçiş renklerini ve konumlarını dilediğimiz gibi belirleyelim. Çalışmamıza ses eklemek için jenerik müziğini çağıralım ve kompozisyonu ekleyelim. Burada bir sürprizle karşılaşıyoruz ki müziğimiz 8 saniyeden biraz fazla. Oysa biz kompozisyonu 10 saniye olarak hazırlamıştık. Demek ki bundan sonra projeler hazırlarken daima ses dosyasını referans alacağız. Yine de korkulacak bir şey yok çünkü katmanları ve anahtar kareleri nasıl kaydırıp taşıyabileceğimizi biliyoruz. Sadece bu işlemleri biraz daha özenli yapmamız gerekecek. Öncelikle kameranın tüm pozisyonu anahtar karelerini seçerek ve klavyede alt tuşuna basılı tutarak başlangıç ve bitiş kareleri arasını 8 saniyeye daraltalım. Kameranın pozisyon anahtar karelerine göre katmanların zamanlaması da değişeceği için katmanları seçip olması gerektiği yerlere kaydıralım.
Son olarak kompozisyonun çalışma alanını müziğin bitiş zamanına eşleştirip farenin sağ tuşuyla alan barı üzerine tıklayıp açılan pencereden Trim Comp to Work Area, yani kompozisyonu çalışma alanına göre kırp diyelim. Çalışmayı sesli olarak görmek için RAM Preview, yani ön bellek gösterimi simgesine tıklayarak canlandırmayı kontrol edelim. Düzeltmemiz gereken yerleri kontrol ettikten sonra geriye sadece tarama almak kaldı. Fakat her zaman olduğu gibi çalışmayı kaydetmeyi unutmayalım. Kompozisyon seçiliyken üst menüden Make Movie deyip ayarlarını kontrol ettikten sonra jenerik çalışmamız artık taramaya hazır. Yeni derslerde görüşmek üzere.